Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Bugünkü videomda sizlere plastik, pratik plastik nasıl boyanır kıymetli arkadaşlarım, onu anlatacağım. Aynı zamanda göstereceğim, birkaç da bilgilendirme yapacağım kıymetli arkadaşlarım. Bunu da, bu plastiği de yaş üstü yaş sistemle boyayacağım arkadaşlarım. Bakalım nasıl oluyor. Arkadaşlar, plastik boyarken en fazla dikkat etmemiz gereken unsurlardan en önemlisi kıymetli arkadaşlar, zımparayı iyi yapmak. Zımparayı iyi yaptığınız her iş güzel olmak durumundadır. Zımparaya vurgu yapıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Daha sonra başka konulara vurgu yapacağız. Ancak öncelikle iyi boya yapmak istiyorsak zımparayı iyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi zımparalıyoruz. Arkadaşlar, iyi zımparanın, her iyi zımparanın bir sonraki işleme faydası vardır. Örnek vermek gerekirse parçayı zımpara yaptık. Şimdi macun çekeceğiz. Macun çektiğimiz durumda işimizi kolaylaştıracak iyi yapılan zımpara. O yüzden zımparaya vurgu yapıyoruz. Zımparayı iyi yapmamız gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Yani bu her alanda böyle. Astar zımparasını iyi yaparsak boyayı güzel yapacağız. İşte macun zımparasını yaparsak astarı güzel yapacağız. Böyle sırasıyla gidiyor. Zımpara iyi olması gerekiyor arkadaşlar. İyi boyada iyi zımpara olması gerekiyor. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi zımparasını güzel bir şekilde yaptık parçanın. Şimdi macun çekeceğiz. Farkındaysanız çok fazla macun yapmadım. Sıyırma metodu da kıymetli arkadaşlarım, macun çekerken sıyırma metodu da çok faydalı bir işlemdir arkadaşlar. Bunu bu şekilde doldurmamızın bize hiçbir faydası olmaz arkadaşlar. Dolgun dolgun gitmenin bize hiçbir faydası olmaz. Ancak öyle sıyıra sıyıra çektiğimizde hem dolgusunu iyi yapabiliriz hem de zımparası iyi olur. Her avanta-, her yönden çok avantajlı bir durum kıymetli arkadaşlar sıyırma macun metodu. Bunu mutlaka uygulamamız gerekir. Efendim, yani çok fazla doldurmaya gerek yok. İki kat sıyırma çektiğimizde, iki kat sıyırma macun çektiğimizde dolmuş olacaktır bu tarz parçalar arkadaşlar. O yüzden macun çekerken çok fazla macun çekmemeye dikkat edelim. Bir kere de çok fazla macun çekmemeye dikkat edelim. Sıyırabildiğimiz kadar macunu yüzeyden sıyıralım.
Fazla macunun hiçbir avantajı olmaz. Özellikle arkadaşların plastik parçalara ne kadar az macun çekerseniz o kadar iyi olur kıymetli arkadaşlar. Normalde sacda fazla durmuyor macun. Plastikte hiç durmuyor arkadaşlar. Plastikte macun hiç durmuyor. Dolayısıyla ne kadar az macun olursa o kadar avantajlıdır bu tarz malzemelerde. Şimdi bu macunu buraya çektik ama bu macunun çoğunluğunu makineyle indireceğiz zaten arkadaşlar. Bu macun burada durmayacak. Zaten durmaması da gerekiyor. Aynı şekilde ikinci metot, ikinci macunu da geçeceğim arkadaşlarım. İkinci macunu geçtikten sonra sonra tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar iki kat sıyırma metoduyla macunu çektik. Kıymetli arkadaşlarım, dolgusunu yaptık. Şimdi tesviyesini yapacağız. Bu tarz engebeli parçalarda arkadaşlar çok fazla takoz kullanamıyoruz. O yüzden e, kabasını makineyle alacağım. Diğer kısımlarını zımparasını elle yapacağım arkadaşlar. Elle yapacağım. Evet, bekleyelim. Şimdi sırasıyla da yüz yirmi, iki yüz yirmi ve dört yüz yapacağım arkadaşlar. Normalde sıralama budur. iki yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz yirmi, dört yüz ya da yüz yirmi, iki yüz yirmi, beş yüz kıymetli arkadaşlar. Yapılacak boyaya göre değişiyor. Şimdi başlayalım zımparaya. Arkadaşlar zımpara yaparken dikkat etmemeniz gereken yer olacak. Dibi çıkacak ama mesela şu köşelere fazla vurup, şu köşelere, bu köşelere fazla vurup dibini çıkartmamaya bakalım. Arkadaşlar dibi mutlaka çıkacak ama ne kadar az dibi çıkarsa, plastiğe ya da saca ne kadar az ulaşırsak o kadar iyi olur boya. Elimizden geldiği kadar dibini çıkartmayalım arkadaşlar.
Şimdi yüz yirmi ile geçiyoruz arkadaşlar. Ne kadar da dikkat etsek bakın altı çıktı arkadaşlar. Yine de ne kadar az altını çıkartırsak o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, sırasıyla yüz yirmi, iki yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz yirmi ve dört yüz numaralı zımparaları geçtik. Kıymetli arkadaşlarım, gerçek anlamda pürüzsüz bir zemin oluşturduk. Hiçbir şekilde hata kalmadı. Şimdi plastik astarı atacağız. Üstüne direkt metalik boyayı atıp daha sonra vernik atacağız arkadaşlar. Bu pratik boyamalarda plastik astarın üstüne direkt boya atılabiliyor kıymetli arkadaşlarım. Plastik astarın üstüne zımpara yapmadan yaş üstü yaş sistemiyle direkt boya atacağız arkadaşlar. Şimdi iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi astarı attık. Kıymetli arkadaşlarım, astarı attık. Şimdi zımpara yapmadan yaş üstü yaşın ya da plastik astarın mantığı bu. Zımpara yapmadan direkt boyayabiliyoruz arkadaşlar. Pratik boyama açısından çok avantajlı bir durum kıymetli arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu mesela sıfır parçaların üstünde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela macunsuz uygulamalarda kullanılabilen bir sistem bu. Yaş üstü yaş plastik astarıyla. Şimdi boyasına geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi vernik atacağız. Verniği atıyoruz arkadaşlar. Vernik ve son işlem. Evet arkadaşlar, bir pratik plastik boyama videosunun daha sonuna geldik. Gerçek anlamda çok güzel oldu arkadaşlar. Pürüzsüz oldu diyebilirim kıymetli arkadaşlarım. Yaptıklarımızı sıralamak gerekirse iki kat sıyırma metoduyla macun çektik kıymetli arkadaşlar. Çok güzel zımpara yaptık. yüz yirmi, iki yüz yirmi, dört yüz zımpara yaptık. Plastik astarı atıp üstüne boyasını attık. Daha sonra verniğini attık. Kıymetli arkadaşlarım, sonuç bu. Kafanıza takılan bir şey olursa altta yorumlar bölümüne istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.